26 Ağustos Salı gününden merhabalar. Saat 15.20. Şöyle bir piyasalara bakıyoruz. En uygun bilezikleri nereden alacağız? Hanımları nasıl mutlu edeceğiz? Hemen bakalım. Şimdi 22 ayar şu canlı piyasalar haram altında 4260 seviyesinde görünüyor satış fiyatı. Şöyle bir bakalım. Peki internetteki şu an en uygun bilezikler nerede bilezikler? Ajdalar, kibritler. Şöyle bir inceleyelim. Geldik. Ben genelde son dönemde Amazon'da böyle ucuza bulabiliyordum. Şimdi Amazon'da baktığımda 45.208'e şöyle sade bir modelimiz var. Başka fiyatlara bakıyoruz. Daha uygunu var mı? Daha uygunu görünmüyor. Tamam. Amazon'da en uygun 45.208'miş. Ne zaman? 29 Ağustos'ta kapımıza kadar getiriyorlarmış. Aga Külçe'nin hani bilindik, güvenilir bir yer. Daha önce benim de aldığım bir yer. O yüzden bu ürünü şöyle açalım. Şimdi bir de Idefix'e bakalım. Idefix'te de uygun fiyatlar olabiliyor. Idefix'e geldim. Burada şunlar 8 grammış. Geçtim. 10 gram olanlara bakıyorum. 10 gram 22 ayar. Şöyle bir kibrit çöpü var. 44.869. Yani Amazon'dan daha uygun bir fiyat burada varmış. Bakın Kavafzade. Tanımıyorum açıkçası. Peki daha uygun var mı? Efril Gold mesela, bunları biliyorum, daha önce alışveriş yaptığım bir yer. 44.891. Şöyle bakıyoruz. Evet, burada da şimdi beğeneceğiniz modeli artık hanımınız neyi beğenir, neyi ister onu bilemem ya da burada en uygun üzerinden biz gidelim. Bizim amacımız daha çok yatırım. Alalım, 3 taksit alalım, borçları eritelim, sabit fiyattan borçlanalım. Yaklaşımımız bu. Burada da en uygunu şu Kavafzade'ymiş. Kavafzade'yi bu arada bilmiyorum dedim ama biliyorum aslında ama hiç alışveriş yapmadım. O yüzden ekstra bir yönlendirme yapmak istemediğim için öyle söyledim. Bunun da yine 4.9 16 değerlendirmesi var. Makul görünüyor. Şimdi ne oldu? Bizim Amazon'daki fiyatımızdan 45.220'den daha uygun bir fiyat bulduk. Trendyol'da bakalım diyeceğim ama aslında Trendyol'a bundan sonraki yayınlarda bakmak istemiyorum. Çünkü Trendyol komisyon oranlarından ötürü daha pahalıya satılan bir yer. Öyle olduğu için hani burada şimdi biz bir bakalım, şöyle yukarı çıkalım. İşte 5 gram varmış. Geçelim 10 gram mesela bir anda 47.300, 47.680, işte 47.200. Böyle olduğu için hani bizi çok cazip gelmiyor. Yani bize bir şey kazandırmıyor. O yüzden şimdi Trendyol'da geçtik. Bugünün kazananı neresi oldu? Idefix. Idefix'te 44.873'müş. Şöyle bir Excel'imiz var. Buraya geliyorum. Şimdi ben 26 Ağustos 2005 Salı diye bir başlık attım. Şimdi ne kadardı bizim taksitli fiyatımız? Şöyle güncel fiyatı buraya koyalım. 44.873. Şuraya dedik ki 44 Yazamıyorum. 44 873. Yazdım mı? Yazamamışım. Bir daha yazıyorum. 44 873. Tamam. Ben şey yaptım, bir kuyumcumu aradım. Dedim ki ne kadar şu an ben bir ajda bilezik alsam 10 gramlık en uygun ne kadar? İşte 4250 4260 civarı dedi. Baktım zaten burada da öyle gösteriyor, işte 4260 gösteriyor. Ha dedim ben daha uyguna versin, yani peşin fiyatına gittim kuyumcuya, abi dedim bana bir tane ver, sardı verdi, eve getirdim. Cebimden ne kadar çıkmış oldu? 4250'den 42.500 lira çıktı 10 gram için. Şuna bakıyorum, ben bunu peşin alsaydım bu fiyattı. Taksitte aldım, 44.873 ödedim. Ne kadar fazla ödedim? Ben 15.000 lira, pardon 2373 lira fazla ödedim. Aylıkta 15.000 lira taksitim var. 2373 lira fazla ödedim. Peki ben ne kadarlık bir maliyete katlanmış oldum? %5.29'luk bir fazladan maliyete katlanıyorum. Şimdi aslında işin sırrı burada. İnternetten alırken %5, 6, 7, hani max bu civarlarda bir farkla almış oluyoruz peşin fiyatını almaya göre. Ama gidip kendi kuyumcunuzdan abi ben bunu 3 taksitle alayım dediğinizde gidiyor 42.500'ün üzerine %10 hemen fark ekliyor. Size o %10 farkla 3 taksit yapıyor. O yüzden internetten alışverişi tercih ediyoruz. Eğer ki yakınınızdaki kuyumculardan işte eşinizin, dostunuzun tanıdığı, hanımınızın sürekli gittiği bir yer varsa o zaman gidip belki daha düşük oranlardan alabiliyorsanız almayı tercih edebilirsiniz. Mevcut durum bu şekilde. Bugünü bu şekilde paylaşmış olduk. Yarın 27 Ağustos 2025 Çarşamba olacak ve yarın da en uygun fiyata 3 taksitte gram altını maalesef taksit alamıyoruz. Bileziği nasıl taksit alırız? Bunu konuşuyor olacağız. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.